Maskenizi takıp bekleme yerinde bekler misiniz? Bir dakikaya sonucunuz çıktı. Biraz bekleyin. Tamam. Bir dakikadan sonra. Negatif. Testiniz negatif. Geçmiş olsun.
Sağlık Bakanlığı'nın onayları aldık. Şu anda e, seri üretim sürecinde. Buna bütün dünyanın her tarafından e, istek var. Kullanmak istiyoruz diyorlar. Özellikle tabii e, riski büyük olan, ne bileyim havaalanlarında uçaklara girmeden evvel uzun saatler beklemeden hemen bir iki bir dakika içinde cevabı çıktığı için e, bunu kullanmak istiyorlar. Bütün havaalanları istiyor. Büyük fabrikalar istiyor. Yani içeride üretimin durması tabii çok büyük maliyetlere sebep olabilecek şeyler. Fakat tabii e, cihazın kendisi de çok ucuz bir şey değil. Onun için her eve bir tane falan bu olmaz. Daha çok böyle e, önemli olaylarda mesela e, Alman Futbol Ligi istemişti. Bunun gibi e, daha çok havaalanlarında isteniyor bu. E, yani bunun için e, dünyada başka eşi olmayan bir şey olduğunu inanıyoruz.
Negatif. Geçmiş olsun.
Bu senenin başında yapmış olduğumuz ilk sunumdan sonra bizi o, o zaman da klinik öncesi araştırmalarla yola çıkmıştık. Bu süre zarfında klinik araştırmalarımızı Ankara Üniversitesi enfeksiyon bölümünde tamamladık. Orada almış olduğumuz sonuçları hem oranlarımız belli oldu hem de güvenilirliğimiz bir kere daha ispatlandı. Ve bu oranlarla yapmış olduğumuz dosyayla biz halk sağlığına başvurumuzu yaptık ve oradan bu sistemi kullanabileceğimiz onay alındı. Bu sistemin yanında buradaki teknolojiyi okuyabilen ve sonuçları doğrulayan bir de cihaz geliştirmiştik. O cihazın da bir onayı Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihazlar Kurumu'nda onayı da geçti. Şu anda iki onayla birlikte artık sahada kullanabilecek hale geldi.